Alkışlıyoruz Monika'yı. Buldun mu? Al onu. Zıpla. Bir tane daha var. Gülümseyin bakalım. En çirkin kim olacak? En çirkin. En çirkin. Ee, öyle böyle. Evet Maya hediyesini açıyor. Aman Allah'ım. Hediye için bu kadar hızlı koşuyorsunuz. İnşallah üniversite sınavlarınızda da böyle hazırlanırsınız. Bardak ve köpük. Arkadaşımız hediyeyi o kazandığı için çok mutlu olduk değil mi? <laughs> Maya gene sen mi buldun? Açın bakalım ne varmış hediyede. Açın bakalım. Allah'ım ya ne varmış? Ne varmış? Zeka testi ve bir tane daha bir şey olması lazım. Evet. Harita ile ipucunu birleştiriyorsunuz kafanızda hediyenin yerini gösteriyor.

私が何をしてるのか分からない。 私は彼女が出てきた。私は彼女が出てきた。私は彼女が出てた。私は彼女が出てきた。私は彼女が出てきた。私は彼女が出てきた。私は彼女が出て Hadi yoksa seni çok çok. Haha. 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 Haha.